Evet, merhaba değerli Olay nokta com nokta tr izleyenleri, bir pazartesi söyleşilerinde daha karşınızdayız. Bugün bu haftaki konuğumuz bir iş insanı, Özdilek Holding Yönetim Kurulu Başkanı Hüseyin Özdilek. Sayın Özdilek, hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk Mustafa Bey.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Sağ olun. Tekrar sizi görmekten büyük mutluluk duyuyoruz.
Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Sağ olun. Şimdi hemen malum konudan başlayalım. Pandemi sürecinde bazı sektörler çok olumsuz etkilendi. Ekonomi genel olarak olumsuz etkilendi ama bazı sektörler çok olumsuz etkilendi.
Evet.
Ancak gıda sektörü, süpermarketler, dezenfektan ve temizlik e, firmaların bu süreçten kazançlı çıktığına dair bir görüş var.
Evet.
Siz yıllardır ticaretin içerisinde olan, e, yıllardır e, Bursa'da mağazacılığın öncü isimlerinden birisi olarak bu konudaki değerlendirmeniz nedir?
Evet.
Buradan başlayalım.
Evet. Bu pandemi sürecinde e, alışveriş merkezlerimiz, marketler hariç, e, market ve mağaza yan yana olan alışveriş merkezlerimizde açıktı zaten onlar.
Açıktı zaten, evet.
E, onlar da iş yaptı ama daha çok gıda maddesi ağırlıklı satışlar oldu.
Gıda.
Satışlarda yüzde elliye yakın artışlar var e, marketlerde. Ama e, tekstilde bir düşüş var.
Hı hı.
Tekstildeki düşüşte yüzde otuzlardı. Şimdi son e, Temmuz ayı itibariyle bu ara kapandı. E, ama büyük alışveriş merkezlerimiz var. Antalya'da yüz sekiz tane kiracımızın olduğu, burada otuz tane kiracımızın olduğu Özlüce'de ve İstanbul'da Levent'te yüz kırk tane kiracımızın olduğu alışveriş merkezlerinde çalışma saatleri şimdi ondan ona doğru çekilmeye başlandı.
Evet. İzmir yolundaki. Evet.
Ve geçen aya, Haziran ayına göre yüzde elli de oralarda giriş sayılarında artış var.
Düşüş var. Artış var.
Evet, ama geçen seneyi daha yakalayamadık.
Yani işler yoluna giriyor yavaş yavaş. Yakalayamadınız değil mi?
Geçen senenin yarısında daha. Yani geçen sene otuz bin kişi girerken günde İstanbul'a şu anda on beş bin kişi giriyor.
Sizin Özdilek için konuşuyorsunuz değil mi?
Bizim Özdilek e, İstanbul'daki e, alışveriş merkezi, Levent'teki alışveriş merkezimiz için konuşuyoruz.
İstanbul'daki.
Buralarda ise yüzde yirmi, yüzde yirmi beş şeyde giriş sayılarında düşüklük var ama sepet ortalaması dediğimiz satışta yüzde otuz artış var.
Hı hı. Düştü.
Yani genel amacına uygun olarak alışverişe geliyor.
Alışverişe geliyor. Şimdi tabii pandemi süreci ekonomiyi de olumsuz etkiledi.
E tabii etkiledi.
Vatandaşın e, alım gücünü düşürdü. E, vatan vatandaşın cebine de yansıdı maalesef.
Alım gücünü düşürdü, doğru.
Bu marketlerdeki e, E, tabloya nasıl e, yansıdı?
Evet, evet. Şimdi marketlerde insanlar bir defa Mustafa Beyciğim güvendiği yerlere daha çok gitmeye başladı. Ee, bu koronadan dolayı alınan tedbirler, e, ürünün kalitesi, hijyene dikkat etme, özellikle e, Sağlık Bakanlığı'nın verdiği sertifikayı ilk alan işletmelerden birisiyiz biz.
Koronadan dolayı, evet. Evet.
Ve her yerde Sağlık Bakanlığı denetimiyle iş yapıyoruz ve fevkalade de güzel sonuçlar alıyoruz. Ekiplerimiz e, yüreklerini amatör ruhla, müşteriyle profesyonelce çalışarak müşteriye en iyi hizmeti vermek için yarışıyorlar.
Evet, kurumsal firmalar biraz daha ön plana çıktı diyebiliriz.
Kurumsal firmalar ön plana çıktı, evet.
E, tabii bir de salgın evden çalışma için bir prova oldu.
Evet.
Hem Türkiye için hem dünya için.
Evet.
Özdilek'te durum nasıldı? Evden çalışma sistemini hayata geçirdiniz mi?
Evden çalışma bizim bilgisayarla evden iş yapan mesela mühendislerimizden çalışanlar oldu ama genelde iş yerinde çalışmalar devam etti. Mesela yazılım şirketimiz var. İş yerine geliyorlar, geldiler, gerekli önlemleri alarak ve Allah'a şükürler olsun ki hiçbirinde hiçbir şey yok. Fevkalade güzel şekilde bu süreci de geçiriyoruz, geçirmeye de devam ediyoruz.
Bazı firmalar pandemi sürecinde evden çalışma maliyeti azalttığı için bunun devamlılığını düşünüyorlar. Sizde böyle bir durum söz konusu mu?
Yok, bizim, bizim yok, bizim öyle düşündüğümüz yok, düşünmemiz söz konusu değil. Çünkü nüfus artıyor. on sekiz yaşını dolduran nüfus sayısı artıyor, ihtiyaçlar artıyor.
Evet. Hı hı.
İhtiyaçlar arttıkça insanlar bağlasanız evde durmaz.
Evet.
Hapse girmeye e, insan ister mi?
Evden çalışmak e, tercih olamaz mı?
Evden çalışmak diye bir şey tercih uzun vadede olamaz.
Uzun vadede olamaz.
Uzun vadede mümkün değil. Çalışanlar vardır evden ama kesinlikle iş yerleri organize olmuş, denetlenebilen ve anında ekip arkadaşlarıyla fikirleri paylaşılan yerler olması lazım.
Hı hı. Evet.
Evden çalıştınız, çalıştı, bir şey soracaksınız merkeze. Merkezden telefon o anda meşgulse veya arızalıysa cevabı geç alırsınız. Vakit nakittir.
Nakit nakittir. O yüzden hala en uygun ortamlar iş yeri ortamlarıdır diyorsunuz.
İş yeri ortamlarıdır. Kesinlikle gelişirse gelişsin toplu, organize olmuş, planlanmış, verimli çalışan iş yerleri çok önemlidir.
Teknoloji ne kadar gelişirse gelişsin. Çok önemli.
Bundan vazgeçilmesi mümkün değil.
Değil. Evet.
Robotlar da o gelse e, fabrikalara, iş yerlerinde çalışır.
İş yerinde çalışacak diyorsunuz.
Mesela şimdi bir arkadaşlar araştırıyorlar. Fatura girişlerini e, bilgisayar otomatik yapacak. Kendi yirmi dört saat çalışacak.
Çalışacak, evet.
Ama deneme yanılmaları da kontrol edilip e, araştırmalar yapıldıktan sonra alışa geçeceğiz.
Hı hı.
Dört kişiden tasarruf yapacak ama bunların hepsi planlı ve programlı şekilde yapılıyor.
Program, program. Evet. Peki az önce değindik ama biraz daha detaylı bu konuyu konuşmak isterim. Salgın e, e-ticaret yoluyla yapılan alışveriş e, e, yaygınlaştırdı. Bu da en çok alışveriş merkezlerine e, vurdu. Zaten bir süre alışveriş merkezi pandemi sürecinde kapalıydı. E, insanlar alışverişlerini e-ticaret yöntemiyle yapmaya başladı. A V M'lerde bazı mağazaların halen kapalı olduğunu e, görüyoruz. A V M sektöründe durum nedir? Sadece Özdilek için konuşmuyorum. Genel olarak A V M'de durum nedir?
Evet. Şimdi verimli olan A V M'ler eski noktaya gelecek diye biraz sabırlı olmak lazım. Tabii ki bunun içinde mağazalar, kiracılar da e, gider kontrolünü sağlamak zorundalar. Devletin teşvikleri, destekleri de bu yönde ve e, diyelim ki cirosu yüzde yirmi beş düştüyse eleman sayısında yüzde yirmi beş düşürmeli veya yarım gün çalışmaya doğru gitmeli. Ona göre plan yapmalıdır. Çünkü gelir neyse gider de ona göre orantılı olmalıdır.
Ona
Gider koronadan önceki giderlerle gitmeye devam ederseniz zarar edersiniz. Zarar ederseniz arkanızda Merkez Bankası yok.
yok, doğru.
<laughs> Kar ederken devlet der ki benimle mi paylaşıyordun? Ya evet, devletle paylaşıyoruz çünkü vergi ödüyoruz. Ama zarar ederken devlet sadece zarar ettiğin yılın karından düşmek üzere zararını verebiliyor.
Hı hı.
Anlatabildim mi? Anlatmak istediğim şu. Bu sene zarar ettiniz, bir dahaki sene kar ederseniz o zararı karınızdan düşebiliyorsunuz. Ama zararı dönüp size vermiyor devlet.
Doğru.
Dolayısıyla buradan bakıldığında e, tabii Allah e, işini düzenli yapan, bütçelerini doğru yapan, tabii e, çok borçla yakalanmamış, yakalanmış olan şirketlere Allah kolaylıklar versin. Kolay değil. E, şimdi sırf tekstil yapan, pandemi süresinde sezon başında tekstilin e, parasını ödeyip veya çeklerini ödemiş, malı yapmış, hazırlamış, Mart ayında korona geldi. Tam yazlık ürünleri satacakken satışlar bir anda durdu.
Doğru.
Durunca bu paralar ödenmesi lazım. Ve bankadan kredi aldıysa banka kredisinin ötelenmesi lazım. Bunlar sıkıntılı durumda. Bunları tespit edip devlet sağduyuyla e, Ticaret Bakanlığı bunları tespit edip bunlara gerekli desteği sağlıyor, sağlamaya da devam etmelidir diye düşünüyorum.
Yani sözlerinizden şunu anlıyorum. Ee, Evet, A V M'ler etkilendi ama her A V M'nin etkilenmesi aynı olmadı.
Şimdi şöyle, e, biz zarar ediyoruz ama kardan zarar ediyoruz.
Evet. Kârdan zarar ediyorsunuz.
Evet, yani geçen sene yüz lira e, kazanıyorsak bu sene e, elli lira kazanacağız.
elli lira kazanacağız.
Yani e, karlar yarı yarıya düşüyor bu sene. Tabii vergi de otomatikman düşecek. Türkiye ekonomisinde bir daralma olacak bu sene.
Evet, evet. Peki şunu soracağım e, Sayın Özdilek. E-ticaret yoluyla yapılan alışveriş hem daha kolay, insanlar evlerinden çıkıp A V M'lere gitmiyorlar. Hem de biraz daha hesaplı, vergiden daha e, vergisi olmadığı için. Ancak A V M'leri Türkiye e, vergiden muaf e, derken alışveriş e, mağazalardan yapılan alışverişle internetten yapılan alışveriş arasındaki fiyat farkı e, var.
Nasıl vergiden muaf? Yok.
Bir, bir miktar daha uygun.
Nasıl var? Düşük mü?
Düşük, daha düşük. Evet.
Biz mağazada neye satıyorsak bildiğim kadarıyla.
Ba- bazı firmalarda daha düşük.
Ama böyle yapmaları kendi uzun vadede iş yapamazlar.
Uzun mu? Evet, e, güven sarsılır.
Güven sarsılır. Çünkü aynı malı marka olarak mağazasında satıyor. Fiyatı biraz yüksek. Daha ucuza veriyorsa başkasına toptan vermiştir. Kendi firması tarafından satılmaz. Bu kendi ayağına kurşun sıkmak demek.
Ba- Bazı büyük firmalar bunu yapıyorlar ama yanlış yapıyorlar diyorsunuz.
Yanlış yapıyor. Yanlış yapıyor. Kesinlikle beyan ediyorum buradan.
Hı hı.
Hepsi yanlış yolda. Kesinlikle müşterinin güvenini kaybettikler mi bir daha o yere gelemezler.
Kaybedilir. Yani mağazadan yapılan alışveriş daha güvenli diyorsunuz.
Mağazadan yapılan alış, eğer marka olmuşsa, marka olarak internet satışıyla mağaza satışı arasında internet satışının lehine fiyat farkı varsa yanlış.
Marka olmuş. Var. Yanlış.
Çünkü şeyi de nakliyeyi de firma ödüyor.
Ama müşteri,
yüz liralık tabii.
evet, kargo kargo ücretini de firma ödüyor.
Kargo ücreti var, onun paketlenmesi var, paket maliyeti var kargoya dayanıklı olması için. Dolayısıyla onunla onu bir araya getirdiğinizde genel giderleri de hesapladığınızda başa baş aynı mağaza fiyatına geliyor.
Mağaza fiyatına denk geliyor. Ee,
Ama bunu yanlış yorumlayanlar şöyle oluyor. Bir şirket bir başkasına sıkışıyor, marka olmasına rağmen toptan şekilde veriyor.
veriyor.
Verdiği zaman o da daha ucuz fiyatla mağazada bu fiyat benden bu fiyat diye reklam yaparak satmak.
Her, her ürün için geçerli değil diyorsunuz.
Değil, değil. Doğrusu da o değil.
Doğrusu da o değil. Pek sağlıklı değil diyorsunuz.
Doğru, sağlıklı değil.
Peki yine de e-ticaretin daha fazla yaygınlaşmasıyla birlikte A V M'ler yüz altmış milyar lira geçen yıl ciro yapmışlar. Bu A V M'ler için bir alarm değil midir?
Evet. Hayır, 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 hiçbir şey olmaz.
Yaygınlaşırsa ne diyorsunuz?
A V M'ler devam eder, internet satışı bir miktar daha artar.
Artar.
Ancak herkesin işi olması lazım. Herkes neredeyse Tabii meslek lisesini bitirip herkes iş sahibi olup herkes bilgili olmalı. Herkes bilgisayarı çok iyi kullanmalı.
Kullanmalı.
Herkes zaman planlamasını çok iyi yapmalı ki o toplumda internet satışları artar. yüzde yirmi dokuzu köylerde yaşayan bir toplumun e, ihtiyaçlarını karşılamak mümkün değil.
İhtiyaç.
Şehirlerde işsizliğin arttığı ve e, eğitim seviyesinin hala lise ikinci sınıfta galiba Türkiye'deki ortalama.
Hmm.
Üniversite noktasına gelmesi lazım ortalama okuma yazma oranlarının ve hepsinin iş sahibi olması ve gayri safi milli hasılanın da artması lazım.
Evet.
Araç gereç olacak, başka onun yerine ikame edecek arabası olacak, başka yere gidecek.
Araç gereçli.
Giderken hadi bu siparişi internetten vereyim, ihtiyacım var diyecek. Yani bir noktada alışveriş merkezleri aynı zamanda rehabilitasyon merkezi. <laughs> İnsanların işten çıktıktan sonra topluca gidecekleri yer yok, sosyalleştikleri yer.
Sosyalleştikleri alan.
Bir çay içiyor, bir kahve içiyor, iki arkadaşını görüyor, yeni çıkan ürünleri görüyor, yeni dizaynları görüyor ve insanların giyimini, kuşamını, bakışını görüyor, vitrinlerin dolu olduğunu görüyor, vitrinlerdeki ürün, ürünleri daha iyi takip ediyor ve gözü gönlü açılıyor. Ve <laughs> psikoloğa gitmektense alışveriş merkezine geliyor.
Yani A V M'ler kısa vadede bir tehlike söz konusu değil, devam edecekler.
Daha hiç aksine aksine Avrupa'daki kadar seviye A V M e, miktarı gelmesi lazım.
Aksine
Gelmesi için daha fazla olması lazım tabii.
daha fazla olması lazım Türkiye'de.
Kayıt içi de artıyor. İstihdam da artıyor A V M'lerin artmasıyla.
İstihdam da artıyor. beş yüz bin kişi istihdam edildi belirtiliyor.
A V M'lerin içinde kayıtsız hiçbir tane iş yeri yoktur. Olamaz. Çünkü o iş yerinde kayıtsız çalışan bir işçi, sigortasız çalışan bir işçi, öbür tarafta sigortalı olduğu için oraya geçer.
Oraya geç.
Çünkü alternatifi var.
Evet. Sizin bu süreçte e-ticaret alışverişiniz arttı mı? Yüzde kaç arttı? Öyle bir elimizde veri var.
Arttı, yüzde üç yüz arttı ama gene de istenilen seviyede değil. Yani e, internet satışları e, çok istihdamı sağlayamaz.
Sağlayamıyor. Evet.
Çok işsizliğe de yol açabilir ve istihdamı sağlayamadığı gibi tabii e, e-ticaretten de vazgeçmek mümkün değil.
İşsizliğe de yol açıyor. Evet.
Bu artacak ama
Artacaktır. Peki pandemi süreci vatandaşın alışveriş alışkanlığını nasıl etkiledi Sayın Özdilek?
pandemi süreci zamanı daha iyi kullanması gerektiğini, daha tedbirli olması gerektiğini gösterdi ve e, Alışveriş merkezlerinde alınan tedbirleri daha sıklaştırdı.
Hı hı.
Ve bunların daha planlı olmasını sağladı. Tabii sinemalar kapalı hala alışveriş merkezlerinde.
Kapalı.
Oradan büyük bir kaybımız var.
Kaybımız.
Ağustos'ta açılacak. E, yeme içme yerleri yüzde elli müşteri kaybetti. O, oralar e, daha iyi noktaya gelecek.
Evet.
Tabii e, bu pik yapma noktasını bilim adamları düştüğünü, geçtiğini söylüyorlar. E, İnşallah inişe geçmiştir ve bu, bu süreçte bir an önce tamamlanır.
Umarız. Umarız. Peki Özdilek'ten bahsedeceğiz ama Mudanya'yı soracağım.
Tabii.
Mudanya'daki alışveriş merkezinizle ilgili bir kafe bölümünün mühürlendiğine ilişkin haberler çıktı.
Bu efendim şöyle, şöyle e, dört bin altı yüz metrekare yere ruhsat aldık.
Burada durum nedir? Evet. Evet.
dört bin altı yüz metrekare ruhsat aldığımız yerde içinde bizim tica-, e, ticaret e, sicil gazetesinde e, game çocuk oyun alanı, kafeterya, restoran her şey dahil ticaret sicil gazetesinde yazılıdır.
Hı hı.
Her şey dahil. Ruhsat alırken dört bin altı yüz metrekareye ruhsat alırken <clears throat> oraya kafeterya ve restoran ilave edilmemiş.
Evet.
Game Factory'de yazılmamış. Halbuki Belediyeler Kanunu'nun onuncu maddesine göre diyor ki eğer işleticisi tek firmaysa tek ruhsat verilir, diğer yaptığı işler de oraya ilave edilir diyor. Bu İzmir'de yirmi yıl önce aldığımız ruhsatta bu şekilde yazılı. Ali Nur Aktaş'ın verdiği İnegöl'deki ruhsatta aynı şekilde yazılı.
Ruhsatla aynı şey.
Kocaeli'de böyle yazılı, şeyde böyle yazılı, Gürsu'da böyle yazılı. Biz de buraya aynı ruhsatın içine bunu ilave et diyoruz.
Şimdi biraz Özdilek'ten e, söz edelim. E, şirketin mali durumu nasıl? Bir ağır bir salgın sürecinden e, geçtik. Yeni yatırımlar yapmayı planlıyor musunuz?
Özdilek'in mali sıkıntısı yok.
Nedir Özdilek'in durumu? Yok.
Özdilek'in kredibilitesi gayet yüksek. sekiz bin kişi istihdam ediyor. üç yüz elli milyon lira direkt ve endirekt vergi veriyor. Bugün Balıkesir'e girse bu üç yüz elli milyon lira Balıkesir'i ihya eder her sene. Dolayısıyla Özdilek, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne karşı sorumluluklarını yerine getiriyor. Bu pandemi sürecinde bin iki yüz elli kişi e, izinli sayıldı. Devlet de onun yüzde altmış parasını ödedi. Sağ olsun devlet arkamızda her zaman. Ve e, üç yüz elli milyon lirada işçilik ödüyor, personel ücreti ödüyor. Ve bu seneki ciromuz üç buçuk milyar lira beklerken iki milyar dokuz, yedi yüz milyar lira olacak. iki milyar yedi yüz milyon lira ve karlılığımız da yarı yarıya düşmüş olacak. Ama Özdilek gene Allah'a şükürler olsun. Türkiye Cumhuriyeti varsa Özdilek var.
Özdilek'te.
Özdilek de bu sayede para kazanmaya devam ediyor.
Evet, yeni yatırım planlamanız var mı?
Yeni yatırımlarda bu borcumuz bitecek. Borcumuz bittikten sonra iki sene sonra yatırıma devam edeceğiz. iki bin iki yılından sonra.
iki bin yirmi ikiden sonra bir yatırım planlamanız var mı?
yirmi ikiden sonra devam edeceğiz. Evet.
Peki nereye? Türkiye'nin her tarafında, Badırga'da
Badırga, Badırga'daki sanayi bölgesinde havlu fabrikasını taşıyacağız. Oraya yoğun teknoloji, zaten yoğun teknolojimiz de daha yeni teknolojilerle yeni bir fabrika kuracağız. altmış milyon dolar civarında bir yatırım yapacağız.
altmış milyon dolarlık bir yeni yatırım yolda diyorsunuz.
Evet. Yapılacak. Evet.
Hizmet sektörüyle ilgili yatırım planlamanız var mı?
Hizmet sektöründe Aksaray'da, Samsun'da, e, e, Merzifon'da, e, Kütahya'da arsalarımız var. Oralarda yatırım yapılacak. Ondan sonra.
Hala enerjiniz, hala heyecanınız, azminiz var değil mi?
E, devam edecek tabii. Bunların hepsi Türkiye Cumhuriyeti Devletiniz. Devlet baki, biz faniyiz. Kurumsallaşmış işletmeler nesilden nesile geçtiği zaman faydalı olur.
Evet.
Üç nesil, dört nesil devam etmesi lazım. Edeceğinden de eminim ben.
Evet, peki e, Bursa için yatırımından bahsettiniz, Badırga'da yapacaksınız.
Evet.
İzmir yolunda e, bir A V M'niz geçen senelerde hizmete girdi.
Evet.
Burada durum nasıldı? Beklentinizi karşıladı mı? Yeni bir yatırım sayılır.
Evet, beklentimizi karşıladı. Tabii korona döneminde biraz orada e, beklentinin altında. Karlar orada da düştü yarı yarıya ama zarar etmiyor.
Evet.
Allah bereket versin.
Evet. Evet, peki. Son olarak şunu sormak isterim. Elazığ depremi için düzenlenen yardım gecesinde bir milyon lira bağışladınız ve bu hale bir hayli ses getirdi bu yardımınız.
Evet. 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 Evet.
Sosyal sorumluluk projelerine destek vermeye devam edecek mi Hüseyin Özdilek?
Sekiz tane okul yaptırdık.
Evet.
Türkiye'nin çeşitli yerlerinde. Ee, Bursa'da iki tane. Yine şeyle, Gemlik'le beraber üç tane. Ee, ondan sonra e, e, Kocaeli'de Dürdane Ana e, İlköğretim Okulu, e, Naz Özdilek e, Yıldırım'da İlköğretim Okulu, e, Cevdet Mayruk e, İmam Hatip Lisesi, burada Hüseyin Özdilek e, Anadolu Teknik Lisesi, Tekstil Teknik Lisesi, e, şeyde e, Afyon'da Emir Murat Özdilek e, Anadolu Lisesi, o uygulamalı oteliyle beraber Hüsniye Özdilek e, Ticaret Lisesi Antalya'da, e, gene Tokat'ın Erbaa kazasında Hüseyin Özdilek İlköğretim Okulu. Kaç tane yaptı? Sekiz tane yaptı, evet.
Sekiz tane.
Evet, ondan sonra bir tane sağlık ocağı İnegöl'de, bir tane e, e, polis e, e, şeyi polis e, e, ilçe binası e, Balçova'da, bir tane kültür evi Eskişehir'de. Bunların hepsi devlet varsa biz varız. Bizim yediğimiz içtiğimiz belli. Ve ben otuz senedir aynı evde oturuyorum. Yani yirmi beş sene, otuz sene. Bunlar belirli bir harcamadan sonraki kazançların hepsi yatırıma gidiyor. İstihdama gidiyor.
Ya kendinizi harcamadınız.
Harcayacaksın tabii, kendine de harcayacaksın.
Hayır, ya otuz yıldır aynı, aynı evde oturuyorum dediğiniz için.
E, aynı evde oturuyor ama ev yeterli olduğu için <laughs> yeterli.
<laughs> Yeterli.
Beş göz odalı ev, yani ne yapayım, bahçe içinde ev. Yani durup dururken ev mi değiştireyim şimdi?
Ev mi değiştir?
<laughs> Her şey elindeki değerlere sahip olmak. Tabii kimseyi, Allah kimseye muhtaç etmesin. Elindeki değerlerle şükretmesini bilmek. Ve bundan sonraki kazançların hepsi yatırıma gidiyor. Yatırıma da gidecek.
Yatırıma gidecek ve sosyal sorumluluk projelerine devam edeceksiniz.
Devam edilecek tabii. Evet.
Teşekkür ederiz Sayın Özdilek programa katıldığınız için.
Sağ olun.
Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Her şey Türkiye için. Sizleri gördüğüme memnun oldum. Yeni yeriniz hayırlı ve uğurlu olsun.
Sağ olun.
Ekip çalışmanızla sizler de yıllardan beri Türkiye e, ulusal, e, bölgeselsiniz ama ulusal bir basın gibi iş yapıyorsunuz, yaptınız yıllarca ve çalışmaya da devam ediyorsunuz.
Bursa. Çok teşekkür ederiz.
Sizi gördüğüme Mustafa Bey memnun oldum. Sağ olun.
Biz de. Efendim teşekkür ederiz programımıza katıldığınız için.
Sağ olun. Sağ olun.
Evet değerli izleyenler, Pazartesi Söyleşilerinin bu haftaki konu Özdilek Holding Yönetim Kurulu Başkanı Hüseyin Özdilek'te bir başka programda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.